Çok aziz ve muhterem seyirciler, münker konusuna devam ediyoruz. Münkerlerden birisi de günümüzde çok önemli problem olan çevre temizliği meselesidir. Çevreyi kirletmek münkerdir. Yeryüzü insanların yaşaması için, huzur içinde yaşaması için yaratılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Mülk suresinde Allah bize böyle buyuruyor. Böyle yeryüzünü kirleterek yaşanmayacak hale getirmek Allah'ın iradesine ters düşmektir. Sonra biz Müslümanız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Yeryüzü bana mescit kılındı. Müslüman pis yerde namaz kılamaz. Müslüman pis elbiseyle namaz kılamaz. Üstü pisken, elbisesi pisken, bulunduğu yer pis iken namaz kılamaz. Namaz caiz olmaz. Çünkü necasetten taharet namazın farzlarından birisidir. Onun için Müslümanın nasıl İbrahim Aleyhisselam puthaneye girmiş, bütün putları kırmış, temizlemiş, İnsanoğlu da kalbine giriyor, haset, fesat, riya, ucup, kendini beğenmişlik gibi her türlü putları, pislikleri kırıyor, yalnız Allah'a teslim oluyor, Müslüman adını alıyor. İçinde kötülük yok. Dışı temiz, içi temiz, dışı temiz, elbisesi temiz, bulunduğu yer temiz, evi temiz, çevresi temiz olan insan Müslüman. Güzel Peygamberimiz ne buyuruyor bak. Pislik bereketsizlik sebebidir. Temizlik ise bereket sebebidir. Allah paktır. Paklığı sever. Temizdir. Temizliği sever. Kerimdir. İyiliği sever. Cömerttir. Cömertliği sever. Öyleyse siz de avlunuzu ve çevrenizi temiz tutun. Evinizin avlusuna varıncaya kadar her yeri temiz tutun buyuruyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Müslüman her tarafını temiz tutmakla yükümlüdür. Çevresini de bu cümleden olmak üzere yollara pislik dökülemez. Hele apartmanın üst katından alta pislik dökülemez. Bu komşuya da eziyettir ve de herkesin gelip geçeceği pislik dökmek münkerdir. Bunu yapmak günahtır. Ağaçların altına insanların gelip oturabileceği düşüncesiyle abdest bozmak yanlışlıktır. Pikniğe gitmek, kırlara geziye gitmek sünnettir dedim. Ama gittikten sonra yediğini içtiğinin artanını, pislikleri hemen ağacın altına dökmek münkerdir. Çünkü oraya bir başka Müslümanla gelecektir. Onun için o pislikleri Belirlenmiş bir yer varsa oraya koymalı. Değilse insanlara zarar vermeyecek bir şekilde ya defnetmeli ya bir yere onları götürmeli. Ağacın altına kesinlikle pislik dökmemeli, abdest bozmamalı. Yol üzerine keza abdest bozmamalı. Su içine pislik atmamalı, abdest bozmamalı. Çünkü sudan insanlar içecek, hayvanlar da içecek. Hayvanlara da pislik yedirmek caiz değildir. Hayvanların da temiz yemesini sağlayacak şekilde onların gıdalarını kirletmemekle yükümlüyüz. Onun için böyle pisliği rastgele sağa sola atamayız. Yolu kapatmak da münkerdir. Bunu da çok yapıyoruz. Kimimiz esnaf, manav, bakkal vesaire içerideki malzemeleri kaldırıma çıkarıyor. İnsanların gelip geçmesine tahsis edilmiş olan kaldırımı şununla bununla dolduruyor ve insanlar oradan aşağı araçların geçeceği yere sarkıyor. Bazen de kaza oluyor. Böyle bir durumlarda insan yaralandığında, öldüğünde bunun vebali o kaldırımı tıkayan ve aşağıya insanın inmesine sebep olan adamdır ve lanet sebebidir ve münkerdir. Bunu yapmayacağız, yapanlarımıza da ikaz edeceğiz. Bunun görevlisi varsa ona haber vereceğiz. Bu bir toplumsal olarak görevlerimizden birisidir ve toplumsal hayatın gereklerindendir. Böyle birbirimize saygı duymazsak, işte kaldırımdan geçmek yayaların hakkı. Bu hakkı gasp edersek, sandık koymak vesaire suretiyle o zaman birbirimizi sevmeyiz. İyi, iyi laflar duymayız karşımızdakinden. Bunlara dikkat edeceğiz. Yolları kapatmayacağız. Bu münkeri işlemeyeceğiz. İnsanların birbirlerini sevmesi, birbirleriyle aynı duyguları paylaşması için herkesin karnı tok, sırtı pek olması lazım. İslam hayat dinidir, insan dinidir. Emirlerinin hepsi namaz kılmak değildir, oruç tutmak değildir. İslam'ın 5 şartından birisi de zekat vermektir. Zekat, varlıklı olanların malının 40'ta birini bildiğiniz gibi fakir fukaraya vermektir. Böylece aç insan kalmayacak. Namaza durduğumuz zaman biz sana ibadet ediyoruz, ancak senden yardım diliyoruz diye hepimiz adına konuşabilecek kadar birbirleriyle kenetlenmiş, kaynaşmış bir kitle olabilmek için karın doyuracağız. Zekat da bunun emridir işte. Zekatı vermemek münkerdir. Ertelemek de münkerdir. Fakirin hakkına tecavüz etmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem matlul gani zulm buyurmuştur. Zengin adamın verebilecek durumdayken parasını zamanında vermeyip de sonra vermesi, ertelemesi Tehir etmesi zulümdür diyor. Fakirin hakkını çiğnemektir. Onun için zekat verecek adam verebilecekken biraz daha kullanayım bu parayı diye bilahare ertelerse bu da münkerdir. Hak hukuk çiğnemektir. Zekatı da ertelemeyeceğiz. Zamanında vereceğiz, eksiksiz vereceğiz. Allah da bizi koruyacak. Zekatı vermek malı korumanın sebebidir. Zekatını kuruşu kuruşuna veren, sadakasını zamanında veren, insanlara hayreden adamı Allah canını da malını da korur. Onun muhafızı olur. Görevlendiren melekler onu korur. Ama eksik verenin cezasını da Allah zamanında verir. Onun için her şeyden evvel biz insanları düşünerek, fakirlerin hakkı olduğunu bilerek zekatımızı da ertelemeyeceğiz, zamanında vereceğiz, eksiksiz vereceğiz. İhtikar yapmak, o da münkerdir. Aranan bir malı daha sonra daha çok pahalansın diye satmayıp saklamak, ihtikar, kara borsa, o da münkerdir. İnsanların hakkına tecavüzdür. Kul hakkını çiğnemek demektir. Zulümdür. Bunu da asla yapmayacağız. Böyle yapanlar iflah olmamıştır. Bunları etrafınızda görebilirsiniz. Yaramaz. İnsanların hakkını boynuna geçiren adama kazancı yaramaz. 10 yerinden fazlasıyla çıkar gider. Biz Müslümanız. Böyle olduğuna inanıyoruz. İnanmalıyız çünkü Peygamberimiz böyle haber veriyor. Müslüman dürüst olacak, hukuku çiğnemeyecek, görevini zamanında yapacak. 3-5 kuruşa tenezzül ederek Müslümanların sıkıntı içinde kıvranmasına razı olacak vicdan Müslümanda yoktur. Müslüman insanlar için yeryüzüne gelmiş, insanlar için iyilik için yaratılmış bir kimse olduğunun bilincinde olan insandır. Asla başkalarının sıkıntısından para kazanmayı düşünmemelidir. Düşünemez. Bu münkerdir. Bunu da yapmayacağız. Kusurlu malı da kusurunu söylemeden satmayacağımızı size söylemiştim. Tekrar ediyorum. Pazarlık kızıştırmak. Müslümanlar birbirinin kardeşidir. Kardeşliği bozacak unsurlardan birisi de budur. Adam almayacağı halde birisinin diğeriyle tutuştuğu pazarlığı kızıştırmak için o da bir pey sürüyor. İslam'da bu yasaktır. O adamlar arasına düşmanlık sokmak demektir. Münkerdir. Bunu da yapmayacağız. Almayacaksan ne giriyorsun? Alacaksan o adamın pazarlığı bitsin. Anlaşamazsa ondan sonra sen gelirsin. Anlaşıp alırsa da demek nasip onunmuş diyeceksin. Pişmiş aşa su koymayacaksın. Ayrıca pazarlık sırasında müdahale ederekten insanların düşmanlık duygularını kabartmayacaksın. Yanlış iş yapmayacaksın. Pazarlık kızıştırmak da münkerdir. Müslüman bunu da yapmamalıdır.
İçki içmek, içki ticareti yapmak, bu da münkerdir. Bunun kötülüğünü gene başka sohbetlerimde size arz etmiştim. Bunu herkes biliyor. Aracılık etmek de yanlıştır. Yani içki içilmesine aracılık etmek de yanlıştır. Bunu da yapmayacağız, yapmamaya çalışacağız. Müslümanların bağımsız olması şarttır. Allah bizden bunu öyle istiyor. Kafirlerin sultasında onların esiri olmak zillet Müslümana haramdır. Zillet içinde bulunan Müslümanlar ne kadar namaz kılsalar, oruç tutsalar bu zilletin hesabını veremezler. Onun için canlarını dişine takıp işte İstiklal Harbi'nde kazandık, Çanakkale'de kazandık. Bu dinimizin emridir. Ne zaman Müslümanların başındaki idareciler genel seferberlik ilan etseler, seve seve mal mülk düşünmeksizin, evlat, çocuk, hanım düşünmeksizin koşa koşa vatan için, namus için ölmeye hazır olmak Müslümanlığın emridir ve bağımsız, dik yürümek Müslümana yakışandır. Müslüman kafirin sultası tahakkümü altında boynu bükük yaşayamaz. Bu haramdır. Şimdi münkerler hakkında size fikir vermek için, gerçi özet söyledim ama gene de biraz uzamakla beraber özettir. Münkerler sayısı çoktur. En iyisi size fikir vermek için söyledim bu münkerleri Allah'ın emirlerine aykırı olan şeyler, insanlara zararlı olan şeyler münkerdir deyin. Genel bir kural olarak münkerlerin bilahare siz genişlemesini yapın. Şimdi kural gereği, genel prensip gereği münkerle iyilik yan yana var gelirse önce münkeri def etmek lazım. Def-i mefsedet önce gelir kuralına binaen münkerler hakkında size bilgi verdim. Münkerlerden örnekler verdim. Maruf nedir? Marufu emretmek, iyiliği emretmek de dinimizin baş emirlerinden birisidir. İbadetlerden de önce gelen bir emirdir. Maruf, Kur'an'a, sünnete, dinin emirlerine uygun olan, akli selime uygun olan, insanlara yarayışlı şeylerdir. Bütün farzlar maruftur. Bütün sünnetler maruftur. Bu cümleden olmak üzere bazı toplumsal hayatımızda maruf olan şeylerden gene birkaç örnek size arz etmek istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem topluma zararı olmayan, şu veya bu sebeple ya unutması ya bazı etkilerde kalarak yanlışlık yapan bir adamın yanlışlığı sadece kendisindeyse, çevreye zarar vermiyorsa, adam bunu gizli yapıyorsa, Biz bunun gizliliğini dışarıya söyleyemeyiz. Ayıpları dışarıya söyleyemeyiz. Ayıbını gizlemek isteyen adamın ayıbını biz görsek bile dışarıya söyleyemeyiz. Bu münkerdir. Bu gıybettir. Haramdır. Ama adam aşikara işliyorsa, haya perdesini yırtmışsa ona bir şey demiyorum. Fakat evinin içinde bir yanlışlık yapıyorsa, biz de bunu görmüşsek bunu söyleyemeyiz. Müminin ayıbını teşhir edemeyiz. Eğer biz insanların ayıbını teşhir etmekle, bulup çıkarıp herkese duyurmakla meşgul olursak, kıyamet gününde Allah da bizim ayıplarımızı ortaya koyar, rezil ve rüsva eder. Öyle değil. Bu benim din kardeşim. Bu insan yanılmış, sesimi çıkarmayayım, daha kimseye de zarar yok. Bundan da tövbe eder, döner. Bir vesileyle ben de bunu söylerim deyip saklamışsak Allah da bizim ayıplarımızı saklar, bizi rezil etmez mahşerde, dünyada rezil etmez. Evet, demek ki bir müminin sadece kendisini bildiği, başkasına teşhir etmediği, açığa vurmadığı ayıplarını örtmek maruftur. Evet. Müminlere yardım etmek maruftur. Ne konuda? Her konuda, her mubah konuda, haram olmayan konuda müminlere yardım etmek maruftur. Kim mümin kardeşinin yardımında bulunursa Allah da onun yardımında bulunur diye genel bir prensip vardır. Güzel Peygamberimiz öyle buyurmuştur. Bunu siz çoğaltabilirsiniz. Aciz bir yaşlı hanım veya erkek arabaya binerken mesela yardım etseniz, kolundan tutsanız, elinden tutsanız, köprüyü geçiriverseniz, efendim yol tarif ediverseniz, yol bilmiyorsa yol tarif ediverseniz, yanlış iş yapana bir dakika eğer kabul edersen bunun aslı doğrusu şudur diye söyleyiverseniz ne kadar büyük sevap kazanırsınız. Mümine yardım, mümine yardım en büyük hayırlardan, maruflardan birisidir. Evet, Müslümanın namusunu korumak da maruftur. Müslüman din kardeşidir. Kendi kardeşinden din kardeşliği önde bile gelir. Ölçü iman, din, Allah için sevmek, Allah için, Allah'a inandığı için ona yakın olmak meselesidir. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Onun için Müslüman, Müslümanın namusunu da koruyacak. Bir tecavüze uğradığı zaman kendinden çok fedakarlık yaparak onu korumak, bu da maruftur. Bu da maruftur. Sadece Allah rızası için bunu yapacak, karşılık beklemeyecek. Allah da onu kıyamet gününde kötülüklerden, tecavüzlerden koruyacak. Çocuk terbiye etmek.
Çok büyük hayırdır, maruftur. Evvela kendi çocuğumuz, evvela iyi aile kurmak, ahlakı güzel olanı seçmekten başlıyor ve ilk gece ve her gece besmele ile odamıza girmek, yatağımıza girmekten başlıyor ve helal lokmayla beslemek ailemizi. Bunun içinde terbiye, çocuk terbiyesinin içinde, çünkü haramla besleyen çocuktan hayır gelmez. Hem ne kendisine, ne anasına babasına, ne insanlara fayda gelmez. Helal lokma ile beslemek maruf. Çocuk doğduğu zaman sağ kulağına ezan okumak, sol kulağına kâmet getirmek, güzel bir isim vermek, Bismillah diyerek bir tatlıyla ağzını açmak İslami edeplerdendir. Çocuğu yetiştirmede etkili. Allah'a dua ediyorsunuz, besmele çekiyorsunuz, Allah'a sığınıyorsunuz. Çocuğun eğitiminde kademelerdir. Çocuğu anne her süt emzirişinde besmele ile süt vermesi İslam'ın emirlerindendir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Bir kimsenin ilk cümlesi la ilahe illallah, son cümlesi de la ilahe illallah olursa arasında ne kadar yaşarsa yaşasın meleklere emreder ki arasını nazara almayın. Başlangıcı güzel, sonu güzel buyurur diye hadis-i şerif vardır. Onun için çocuklar cümle kurmaya ilk alıştığında Müslüman ana babanın ona öğreteceği ilk görevlerinden birisi de la ilahe illallah kelimesini ona öğretmektir. Maalesef bu konuda da biraz yanlış işler yapıyoruz. Bir takımı tutuyoruz, tutun, bir şey değil ama ilk kelimeyi la ilahe illallah öğreteceğimiz yere takımın adlarını öğretiyoruz. Veya sigara tiryakisi adam, ben görüyorum. Hadi bir sigara iç diyor çocuğuna. Bu baba kaçacak delik aranacak mahşer gününde Müslüman ana baba bu. Adı Ahmet Mehmet. Buna inanıyor ama o anda aklı ermiyor. Yeynel mefar, kaçacak bir yer yok mu diyecek, zaman gelecek mahşer, hepimiz inanıyoruz. O zaman ağzına sigara, hadi bir iç bakayım, hadi falanca şunu bunu söyle bakayım diye esas öğretilmesi gereken şeyler dururken ikinci planda, üçüncü planda şeyleri öğretmeye kalkarsa o baba hesap verecek. Evet, ilk cümle la ilahe illallah olmalı. Ondan sonra kendisi örnek olmalı. Çocuğun huzurunda iyi şeyler konuşmalı. Çünkü ilim adamları söylüyorlar ki çocuk her olan şeyi kaydedermiş. Onun için ana baba çocuğun yanında kötü kelimeler sarf etmemeli. Kötü işler yapmamalı. İyi şeyler yapmalı ki çocuk onları örnek alsın. 7 yaşında namaz nedir, abdest nedir, din, iman nedir bunları öğreteceğiz. Dini görevimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor. Muru evladakum, çocuklarınız 7 yaşındayken onlara emredin, öğretin buyuruyor. 10 yaşına geldiği zaman hadi bakalım şöyle kılınır, böyle kılınır diye bakın eğitimde.
Bunu yapacağız. Müslüman olarak biliyorsunuz kanunen de 18 yaşına kadar hakkımız var. Ebeveyn velilik hakkı olarak çocuğumuza istediğimiz dini terbiyeyi verebiliriz. Evet, ondan sonra karışamıyoruz. İslam'da da öyledir zaten. Bülûğ yaşından sonra müstakil adam olur o da. Yani aslında öyle aralarında bazı farklar olsa da İslam'da akıl dini, bugün hukuk da aklın sonucudur. Aşağı yukarı birçok şeylerde birleşiyor. Bu konuda da müstakil insan oluncaya kadar ana baba ya diyor işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındakileri anlasın diye Yahudi ederler ya ateşe tapan birisi yaparlar ya Hristiyan yaparlar ya şu yaparlar ya bu yapar. Öyle değil mi? Annesi babası o çocuğun örneğidir. Onun için anne baba sorumlu olduğunu düşünerek güzel şeyler öğreterek, güzel şeyler yaparak böylece yetiştirmeye çalışacak ve çocuğuna sanat öğretecek, meslek sahibi yapacak. Bu da ana babanın görevidir. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzmesini öğretecek diyor. Yüzmek tehlikeli olabilir. Öyle bir durum, yüzmenin mecburi olduğu zamanlar batacak, gerekli olabilir. Babanın görevleri arasında bunu saymış. Evet, meslek sahibi yapması da ana babanın böyle eğitim. Bunu baba düşünecek, anne düşünecek. Kıza annesi, babaya da annesi dış çevreden güzel bir meslek sahibi olması için imkanları araştıracak. Bu babanın görevidir. Bizim de dışarıdaki Müslümanlara da karşı da görevimizdir. Direkt görevli olanların yanında bizim de böyle elinden tutacağımız kimsesiz yetim çocuklar olabilir. Bunlara karşı onları onore edecek şekilde asla sert davranmayarak, yumuşak davranarak, çocuklara şefkatle sokularaktan küfür kelimelerden vazgeçmesini, edepli olmasını vesilelerle çeşitli şekillerde öğretmek görevimizdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara hiç sert davranmamış. Kendisinin yanına bırakılan Enes radıyallahu anh 9 sene kalmış yanında, bir gün kaşını eğip bakmamış, azarlamamış, neden yapmadın, niçin yapmadın diye ona çıkışmamış. Hatta bir keresinde onu bir yere göndermiş. Çocuk olduğu için yolda çocuklar oyun oynarken onların arasına dalmış, gelmemiş. Peygamberimiz peşinden gitmiş. Anadolu ne güzel insan, çocuğa iş inan, arkasından kendi git dersiniz ya. İşte Peygamberimiz o sünnetinden bu söz söylenir. Kendisi kalkmış arkasından bakmış ki Enes çocuklarla oynuyor. Çoktan unutmuş. Başında durmuş gülerek. Bakın çehresini eğmemiş. Öyle diyor Enes. Vallahi diyor hiç bana kaşını eğmedi diyor. Gülerek Enes hani şuraya gidecektin? Gidiyorum ya Resulullah demiş. Hiç onu azarlamadı, beni azarlamadı diyor. Çocuk eğitiminde sertlik yanlış. Şefkatle yanaşacaksın. Peygamberimiz usulü bu.
Çocuk sesine hiç dayanamazmış Peygamberimiz. Çocukları çok severmiş, öpermiş, koklarmış. Hazreti Hüseyin sakallarını böyle yolarmış, gene de öpermiş. Omzuna çıkarmış, namazdayken dahi atmazmış onu. O vaziyette düşmesin diye tutarak da namazını kılarmış. Çocuk böyle, küçük masum çocuklar için eğitim sistemi böyle. Şefkatle yanaşacak. Hatta bir keresinde Hazreti Hüseyin Efendimiz caminin önünde düşmüş, başlamış bağırmaya, hutbe okuyormuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hutbeyi kesmiş, onun ağlamasını durdurmuş, gelmiş demiş ki ya hutbemi kestirdi diyor, dayanamadım. Çocuklara dayanamıyor. Peygamberimiz çocukları çok severmiş. Bir tane adam demiş ki ben erkeğim, siz de erkeksiniz. Ya Resulallah çocuk öpülür mü? Erkek adam çocuğu öpmez. Efendimin cevabı muhteşem. Allah senin kalbinden merhameti söküp çıkardıysa ben ne yapayım? Evet, çocuk sevilir, şefkatle, sevgiyle ona yaklaşılır. Peygamberimizin eğitim şeysi budur. Çocuğu eğitmek, öğretmek sadaka vermekten üstündür. Hele kız çocukları çok ihtimam eden bir husustur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, eğer bir kimsenin üç kızı olsa, onları helal lokmayla güzel terbiye etse, sonra da güzel bir evliliklerini yapmalarını sağlasa, cehennem ateşine siper olurlar. O adam, ana baba cehennemde yanmaz. Çünkü yuvayı dişi kuş yapar biliyorsunuz. Çocuk daha dikkatli olmayı gerektiren bir husustur. Hassastır. İki kızı olanlar demişler ki bize yok mu ya Resulallah? Size de var demiş. Efendimiz bir kızı olanlar da demişse de ona cevap vermemiş. Ama güzel çocuk yetiştirince bir tane de olsa, iki tane de olsa, daha çok da olsa güzel eğitim gördükten sonra inşallah karşılığını görecektir. Çocuk eğitmek sadakadan önde gelir, ileridir. Evet, bunu da dikkat edeceğiz. Demek ki çocuğu güzel eğitmek de maruftur. Dışarıda ve ailemizde nerede olursa olsun görevimizdir. Müslümana güler yüz göstermek. Evet, ne kadar güzel bir hayırdır. Bir Müslümanın içine selam vererek, ondan sonra musafaha yapılacaksa yaparak, zaman varsa, gözünün içine gülerek bakmak insanı cennete sokabilir. Gamlı, kederli bir Müslümanın gamını dağıtarak, güler yüzünüzle, beşuş çehrenizle o Müslümanın gamını, kederini, üzüntüsünü dağıtırsanız cennete girebilirsiniz. En muhteşem hayırlardan birisi ilkâ-ı sürur fî kalbil mu'min buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gamlı, kederli müminin kalbine sevinç, neşe doldurmaktır diyor. Güler yüzle insanlara muhatap olmak. Sertlik yok İslam'da. Şefkat var, nezaket var. Evet, Müslümanlara öyle diyor Efendimiz. Bir Müslümanın yüzüne güler yüze bakmak tebessüm sadakadır diyor. Gene bunun gibi yol tarif etmek maruftur. Yoldaki bir zararlı şeyi, dikeni, teli vesaire pisliği atmak, Maruftur. Birisi sümkürmüş, bu münker. Ama görgüsüz adam sümkürmüş. Hemen onu bir toprak atıp kapatmak maruftur. Bundan dolayı cennete gidebilir. Birisinin lastiğine batar diye çiviyi bulup kenara atmak maruftur. Bundan dolayı cennete gidebilir Müslüman. Fakirlere, dullara yardım etmek, işlerini görüvermek. Bu da büyük maruflardandır. İnsanlara güzel huylu davranmak, çok böyle yumuşak tabiatlı, hayırsever şekilde davranmak gene maruflardandır. Bu imanımızın, amellerimizin geçerlilik şartlarındandır. Allah imanımızı kamil, ahlakımızı güzel eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz ve muhterem seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.